Cemi hatalarımızdan estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim el-kerim el-rahim ellezî la ilahe illa hu el-hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ve la terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme ekrimna fehmen nebiyyin ve hifzal murselin ve ilhame melâiketil mukarrabin. Amin. Aziz ve muhterem cemaat-i müslimin. Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle bir cuma ibadetini daha yapabilecek akıl, sağlık, hürriyet ve iman sahibi kullar olarak bu mukaddes mekanlarda bir araya geldik. Mevla Teala'ya ne kadar hamdü sena etsek, halimizi ifade eden aciz kalmış oluruz. Bulunduğumuz mevsim, İslam dünyasının gerçekten buhranlar yaşadığı bir mevsim.
Nasıl ki mevsim kış halinde yeni bir güzelliğe doğru bizleri yönlendiriyor, İslam dünyası da kışı yaşıyor ama inşallah bu kışın bir çıkışı olacak, bir baharı olacak, bir yazı olacak. Rabbim bizlere bunu görmeyi de nasip edecek. Bizler kış mevsiminden korkmamalı. Kışın gelmesinden tedirgin olmamalıyız. Bunu büyüklerimizden öğrendik. Aksine kışın rahmet olduğunu bize anlattılar ki bahar güzel geçer dediler. Eğer kış güzel olursa bahar iyi olur, yaz mevsiminde de mahsul iyi olur dediler. Fakat bize bir şeyi anlattılar. Dediler ki kışa hazırlıksız girme. Kış için kendini tedarikli bir şekilde hazırlıklı hale getir ve kışa o şekilde kavuş. Eğer biz kışa hazırlık yaparak girebilirsek kıştan istifade ederiz. Ama kışa tedarikli giremezsek o zaman kış bizi kırar, baharı görmeye ömrümüz yetmez. İslam dünyası maalesef girdiği kışa hazırlıklı giremedi. Neden hazırlıklı giremedi? Niçin hazırlıklı giremedi? Bunları çok iyi düşünüp bunun üzerinde kafa yormamız lazım. Nasıl oluyor da koskoca bir İslam dünyası kendisini uyandıramıyor? Niçin İslam dünyası kendine çeki düzen vermekten aciz bir dünya olarak duruyor? Bunun sebeplerine baktığımızda şunu görüyoruz. Kendi davasını bilmeyen bir İslam dünyası, nasıl yaşaması gerektiğini Kur'an-ı Kerim'den ve sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrenemeyen bir İslam dünyası, eksiklerinin farkına varamayan bir İslam dünyası. Bu kelimeleri hepimiz söylüyoruz. Fakat işin özüne döndüğümüzde başta ben, hiçbirimiz kendi eksiklerimize bakmıyoruz. Bir mevsim geliyor. Gelen her mevsimde Müslümanlar sanki karşılıklı oturarak birbirlerini itham etmeye çalışıyorlar. Biri diğerine sen dinden çıktın, öbürü diğerine sen dinden çıktın demek suretiyle iki kamp, üç kamp, beş kamp, otuz beş kamp oluyor. Örneği Suriye'de, Irak'ta gözümüzün önünde duruyor. Ölen Müslüman, öldüren Müslüman, öldüren de aynı ayeti kerimeyi okuyor, ölen de aynı ayeti kerimeyi okuyor, ölen de aynı peygambere iman ediyor, öldürülen de aynı peygambere iman ediyor. Ama netice, netice buraya geliyor.
Allahu Zülcelal'in bizlere sunduğu din İslam'dır. Bunu hepimiz biliyoruz. Allahu Zülcelal'in hiç benzememiz, benzemememizi emrettiği, asla meyletmememizi emrettiği anlayışlar var. Kur'an-ı Kerim'de gayet açık bir şekilde Mevla Teala Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsında bizlere sesleniyor. Buyuruyor ki, Estaizu billah. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Andolsun ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, len tarda anke, asla senden razı olmayacaklardır. Kesinlikle senin yaptıkların onların hoşuna gitmeyecektir. Seni kendilerine asla dost edinmeyeceklerdir. Kimler? El Yehudu ve Nasara. Müslüman olmayanlar, yani Yahudiler, Kur'an'ın beyanıyla Yahudiler ve Hristiyanlar. Ne zamana kadar senden razı olmayacaklar? Hatta tettebi'a milletehum. Onların dinine uyuncaya kadar. Sen bir Müslümansın, İslam'ı terk edip onlar gibi yaşamadığın müddetçe, onlar gibi inanmadığın müddetçe senden razı olmayacaklar. Şimdi İslam dünyasına bakıyoruz. Geçen böyle ibret olsun diye kafama takılan şeylere böyle herkes gibi internetten bakıyorum. Dedim bir bakayım. Noel ne demekmiş? Hani internette Wikipedia diye bir şey var ya, bir sayfa açıyorlar. Birileri hakkında bilgi merak ediyorsunuz. Girdiniz işte. Ahmetoğlu Hasan. Onunla ilgili herkes bir şey yazmış. Ya şu Noel neymiş şuna bir bakayım dedim. Bilmiyor muyum? Biliyorum. Defalarca dinler tarihinde geçen konular, baktığımız konular. Bir de bir başka dilden okuyalım. Gayet net bir cümleyle ayın yirmi beşinde başlayan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğumu münasebetiyle yapılan kutlamaların genel adını Noel olarak anlattı. Şimdi şöyle bir durdum. Kendi kendime gezdiğim İslam ülkelerini gözümün önüne getirdim. Sonra aşağı doğru cümlelerin son kısmını okudum. Son kısımda şöyle geçiyor. Her ne kadar Hristiyanlara ait bir bayram olsa da on dokuzuncu yüzyılın sonundan itibaren yirminci yüzyılda İslam ülkelerinde de kutlanmaya başlanan bir Hristiyan bayramı. Tabir bu.
Yani kürsüdeki bir hoca bunu direkt eleştirse, vay hoca yine buna saldırdı filan. Bak hoca eleştirmiyor. Aksine hoca değil, bütün dünyanın, Türkçe okuyan dünyanın okuduğu Wikipedia'da böyle yazıyor. İnternet ortamında. Diyor ki, aslında diyor yirmi beş Aralık'ta başlayıp İsa Aleyhisselam'ın doğumu münasebetiyle Hristiyanların kutladığı ama on dokuzuncu yüzyılın sonu ve yirminci yüzyılda pek çok Müslüman ülkenin de kutlamaya başladığı bir Hristiyan bayramı. Şimdi şöyle bir düşündüm. Musibet nereden geliyor? Hani benim bir komşum olur. Bu komşum Hristiyan olur. Benim bayram günümde, ben doğma büyüme Fatihliyim. Bizim orada aşağı mahallelerde Fener'e doğru Rumlar yaşardı. Rum çocukları vardı. Ramazanlarda bizim çocukluk günlerimizde onlar bizim çocukluk günlerimizde Ramazanlarda sokakta yemezlerdi. Bak Ramazanlarda Müslümanların Ramazanı derlerdi. Komşuluk hukuku münasebetiyle bir Müslüman Hristiyan olan komşusuna onun bayramı olduğu için, o İsa Aleyhisselam'ın doğumunu kutladığı için gerekçesi ne olursa olsun diyebilir ki bayram günün hayırlı olsun. O Hristiyan da Müslümana senin bayramın da hayırlı olsun der. Sadece komşuluk münasebetiyle. Hani komşu Hristiyan babası öldü, toprağı bol olsun der. O da bir Müslüman öldüğünde döner ona başsağlığı diler. Bunlar insani işler. Ama bir Müslüman hangi ülkede olursa olsun, ister Suriye, ister Bosna, örnek verdiğim ülkelerin hepsi bu çileyi çekmiş ülkeler, onun için veriyorum. İster Suriye, ister Bosna, ister Karadağ, ister Kosova, ister Irak, ister Mısır, komşusunun kendi inancına göre kutladığı bir bayramı kutlarsa o zaman sıkıntı başlıyor. O kendi benliğini terk etmeye, kendi benliğini yitirmeye başlıyor. Şöyle bir şey demiyoruz ya bunu yapanlar şöyle oldu böyle oldu. Hayır. Bunu yapanlar bir şeyi bilemiyor mu? Göremiyor mu? Anlayamıyor mu? Bana ait olan bayramı niye kutluyorsun diyor. Espriler yapıyorlar. Ha bakıyoruz ki biz işimizin farkına varamayınca, yaptığımızın ne olduğunu idrak edemeyince Allah Celle Celaluhu'nun muamelesi de ona göre geliyor. İslam dünyası uzun zaman Kendi inancına sahip çıkmak yerine şöyle yaptı. Özellikle on dokuzuncu asrın sonu ve yirminci asırda hep şu söylendi. Çocukluk günlerimizden itibaren bize de söylüyorlar, hala diyorlar. Madem ki İslam bu kadar yüce bir din, madem ki Kur'an-ı Kerim her şeyi düzenliyor, niye Müslümanlar bu kadar perişan? Ya bu sadece benim sorunum değil ki. Sen de Müslümansın, senin de sorunun. Niye dertleşmiyoruz da birbirimizi suçlamaya çalışıyoruz? Halbuki ben kendi hesabımı yapsam, ben baksam desem ki, ya bu Müslüman kardeşim yanlış yapıyor. Ben bunu uyarmalıyım. Ama onu uyarırken önce fiilen uyarmalıyım. Fiilen, sözle değil. Ben doğru bir adam olmalıyım. Benim muamelem doğru olmalı, ticaretim doğru olmalı, sözüm doğru olmalı. Oturduğum mecliste söylediklerimle yaptıklarım örtüşmeli. Bize çocukluğumuzdan beri ne öğrettiler? Sağ tarafta bir melek var, sol tarafta bir melek var. Ne iş yapar bunlar? Amel defterini tutarlar. Dediler mi ki bize laf defterini tutan bir melek grubu var? Amel defteri ayrı şey, laf defteri ayrı şey. Biz Müslümanlar olarak, ben başta kendime söylüyorum, lafı sağlam, ameli sakatlar adam olursak, o zaman kimseyi suçlamaya gerek yok. Çıkar birisi bizim karşımıza der ki, bu bayram bizim. İstiyorsan gel kutla. Bir kısmı da der ki, ne işin var burada? Ama İslam dünyasına bakıyoruz. İslam dünyası ve biz, biz Müslüman mıyız sorusunun cevabını verirken zorlanıyoruz. Zorlanıyoruz. Geçen ekranda gördüm. Diyeceksin ki hoca televizyondan mı vaaz ediyorsun? Hayatı anlamaya çalışıyoruz. Aynı dertteyiz. Çocuğun biri internete atmışlar yine böyle. Bana talebeler gösteriyor. Ben de bakıyorum. Ben de takip ediyorum bu sefer. Bir müddet sonra takılıyor adam. Mikrofonu tutuyor. Diyor ki adama, nerede soruyor bu soruyu? Eminönü Yeni Cami'nin önünde soruyor. Eminönü Yeni Cami'nin önünde. Kime soruyor? üç dört bin kişinin kuyruğa geçtiği bir yerde soruyor. Diyor ki, efendim domuz eti yer misiniz? Önce soruyor, Müslüman mısınız? Elhamdülillah diyor. Bir kısmı da kızıyor, ne biçim soru soruyorsun? Sonra soruyor, domuz eti yer misiniz? Haramdır, yemem. Peki ne bekliyorsunuz burada? Piyango alacağım diyor. Peki o haram değil mi? O da haram ama diyor, ya çıkarsa? Peki nasıl yiyeceksin bunu? Efendim diyor işte ben kabahatim yok, kimisinin savunması var ya hani devlet. Yahu devlet devlettir, sen ne karışıyorsun?
İzin verdiğinde belli marketlerde domuz eti satışı da serbest. Belli marketlerde serbest. Çünkü bu memlekette Müslüman da yaşıyor, Hristiyan da yaşıyor, Yahudi de yaşıyor, hiç inanmayan da yaşıyor. Bu memleketin evladı bunlar. Allah hidayet versin diye dua ederiz biz. Kimseyi kınamayız. Kınama hakkımız yok. Sadece dua etme hakkımız var. Aynı toprağın çocuklarıyız. Yanlışa düşeni dışlama hakkımız yok. Ama dua etmek vazifemiz. Domuz etine sıra geldi mi? O haram. Peki şişeyi satarken ne yapıyor? Diyor ki bu gece çok satacağız, bu akşam iyi para var bu işte. Niye? Şişeyi satmak, alkolü satmak haram değil mi? O da haram. Bosna'la, Bosna ile ilgili bir hikaye anlatmışlardı da. Oraya gidip geldiğimizde veya oradan gelenlerden dinlediğimizde şöyle bir şey anlatmışlardı. Diyor ki bir Bosnalı, öyle bir hale geldik ki diyor, Müslüman olmayanlarla, diğer inananları da isimlendirmek istemiyorum, nasıl inanıyorlarsa, ben Müslümanları konuşuyorum. Müslüman olmayanlarla öyle bir kaynaşmaya başladık ki, kızlarımızı Müslüman olmayanlara vermek bizim için şeref haline geldi. Cümle aynen bu. Halbuki bir Müslüman kızın gayrimüslim bir erkekle evlenmesi haramdır. Evlenemez. Kim fetva verirse versin evlenemez. yüz dört kitabı açsa bulamaz bunun cevabını. Bir Müslüman hanımefendi gayrimüslim bir erkekle evlenemez. Ama diyor biz yaşadığımız dünyada öyle bir hale geldik ki o hal bizi mutlu etti. Onlara kızlarımızı verdik. Ya bunlar Müslüman değil nasıl veriyorsunuz diyenlere sus oradan sen ne biliyorsun? Hala geri kafalısın. Aradan zaman geçti. Harp oldu. İlk defa bizi kesenler onlar oldu diyor. Hemen din meselesi devreye girdi. Halbuki Müslümanlar öyle bir şey yapmıyordu. Onun başka bir hesabı varmış. Aradan zaman geçti gittik. Bosna'dan dönerken bir cuma namazına girdik. Ben anlamıyorum Boşnakça. Yanımda bir dostum, abim var. Hutbeyi okuyan çocuk hutbede neden dertleniyor biliyor musunuz? Derdi şu. Yahu bunlar dün Müslümansınız diye sizi öldürmediler mi? Siz dün Müslüman olarak bunlara kızlarınızı verdiniz. Harp olduğunda ilk defa çocuklarınızın ırzına geçmediler.
Hala daha o üç yıl öncesinin, beş yıl öncesinin olaylarını nasıl unuttunuz da yine kızlarınızı bunlarla gezdiriyor? Onların yaptığı bütün yanlışları yapıyorsunuz diye çocuk dertleniyor. Ben çocuğun derdini simasından bir iki kelime okuduğu hadis-i şeriflerden anladım. Ama geri kalanı anlamak zor. Aziz kardeşlerim, biz Müslümanız. Biz Allah'ın bize emrettiğine göre yaşarız. Kimseye şunu demiyoruz. Ya yeni yılı kutlayan kafir olur. Kimse öyle bir şey diyemez. Adam yeni yıla geçiyor. Ama Noel'i Noel mantığıyla, Hristiyan mantığıyla kutlarsa orada sallantı başlar. O ayrı bir şey. Noel'le yılbaşını önce bir ayıracağız. Biri yirmi beş Aralık'ta başlıyor. Kökünden Hristiyan bayramı. Bunu kutlamaya teşebbüs ayrı bir iş. iki bin on altı bitiyor, iki bin on yediye yeni bir yıla giriyorum da mutlu oluyorum demek ayrı bir iş. Ama iki bin on altıdan iki bin on yediye geçerken onu da Hristiyan standartlarına, İslam dışı standartlara göre kim nasıl kutluyorsa o da onun hesabını öter, öder. Şişenin dibine mi vuruyor? Hesabını ayrı öder. Kumar mı oynuyor? Hesabını ayrı öder. Başka işler mi yapıyor? Hesabını ayrı öder. Burada şuna dikkat etmek lazım. Vay sen bu geceyi kutladın, dinden çıktın. Yahu zaten içeriye adam almak için uğraşıyoruz. Onu tuttuğunu dışarıya atarsan ne yapacağız o zaman? Bize lazım olan biraz daha içeriye Müslüman çekelim. Kardeşlerimize yanlışı doğru bir şekilde ama düzgün bir dille anlatmaya çalışalım. İnsanları kaçırmakla elde edeceğimiz bir şey yok. Kaçanı da bir daha getirme şansımız yok. İslam öcü değil. İslam bütün insanlık için rahmettir. Adam karar vermiş, böyle bir iş yapıyor. Allah kurtarsın. Beni de kurtarsın. Herkesin ayrı bir derdi var. Ama öyle bir ölçü getiriyorlar ki önümüze. Müslüman dışlayandır, Müslüman kovandır, Müslüman şöyle yapandır. Ha, biz şunu söylüyoruz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, kim bir kavme benzerse dış yüzüyle, iç yüzünü de Allah o kavme benzetir. Dış yüzüyle benzediği zaman insan, iç yüzü de oraya benzemeye başlıyor. Bunu ben demiyorum. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor. Öyleyse ben dışımı koruyayım ki, içimi de Mevla Teala korusun. Bizim vazifemiz bu. Mevla Teala'dan bize gerçekten hakkı öğretebilecek dostlar vermesini niyaz edelim. Samimi bizi doğruya yönlendirecek eşler, evlatlar nasip etsin. Kiminle dost oluyoruz? O bizi helale götürsün. Kiminle oturuyoruz? O bizi gıybetten kurtarsın. Kiminle Bir yolculuğa çıkıyoruz. O yolculuk bizim hakkımızda Allah'ın razı olduğu şekle dönüşsün. Yoksa geri kalanlar boş. Sizin kazandığınız da bitiyor, benimki de bitiyor. Bizden daha fazla kazananlarınki de bitiyor. Belli rakamlardan sonra zaten hayat kendiliğinden şekil alıyor. Ama Allahu Zülcelal'in huzuruna çıkarken herkesin ayrı bir duruşu var. Mevla Teala'ya özel günahlarımızın hesabını vermek ayrı, bir de başka günahlardan dolayı huzurda dert anlatmak ayrı. Rabbim cümlemize rızasına uygun ameller işleyebilmeyi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Ufa İslam Üniversitesi için yardım talebi var. İnşallah namaz çıkışında sizlerden yardım talep edilecek. Mevla Teala cümlemizin dualarını ve yardımlarını kabul eylesin. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerine deva, borçlarına edalar ihsan eyle. Şu mübarek cuma saatinde bizlerden dua bekleyen kardeşlerimizin hepsinin hayırlı muradını ihsan eyle. Bizleri razı olmadığın işlere düşmekten muhafaza eyle. Hayırlı dostlar ihsan eyle. Bizleri faizden, içkiden, kumardan, zinadan, sigaraya müptela olan kullarını sigaradan, uyuşturucuya müptela olan kullarını da uyuşturucudan halas eyle. Bizleri senin yolunda devam eden iyi dostlar olmak, olmaya muvaffak eyle. Memleketimiz ve İslam dünyası için gayret gösterenlere de muvaffakiyet ihsan eyle. Şehitlerimizin mekanını cennet eyle, sınır boylarında cihad eden kardeşlerimizi de her türlü tehlikelerden emin eyle. El Fatiha.